Müyesser Yıldız, Teğmenler Bandocu Yarbay, Türk Hava Kurumu. iki bin yirmi dört yılını değerlendirmek üzere dün medya kuruluşlarının Ankara temsilcileriyle bir araya gelen Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, resmi mezuniyet töreninden sonra kılıç çatıp Mustafa Kemal'in askerleri izledikleri için disiplinsizlik suçlamasıyla T S K'dan atılmak istenen teğmenlerin akıbeti hakkında bir kez daha ihsas-ı reyde bulundu. Yani onay makamı olarak görüşünü açıkladı. Bakan Güler'in söyledikleri şunlardı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde müesses disiplinin muhafazası ve idamesi olmazsa olmazdır. Biz olaya en başından itibaren disiplin açısından baktığımızı defalarca ifade ettik. Konu yürürlükten kaldırılan anda okumak veya Mustafa Kemal'in askerleri izlemek değil. Amirlerin ikazlarına rağmen kasıtlı, organize ve planlı bir disiplinsizlik yapmaktır. Olaya ilişkin yapılan inceleme ve soruşturmanın okunan metinle veya içeriğiyle bir ilgisi yoktur. Disiplin soruşturmasında hiçbir teğmene okunan metnin içeriği veya neden Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedin diye soru sorulmadı. Burada önemli olan içerik ne olursa olsun disiplin sürecinin her zaman aynı şekilde işletilecek ve disiplinden asla taviz verilmeyecek olmasıdır. Yüksek Disiplin Kurulu süreci devam etmektedir. Kurul kararını henüz vermedi. Bu aşamada kesin kanaat belirtmek uygun değil. Hep birlikte sonucu bekleyelim. Keşke teğmenlere neden Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedin gibi bir soru sorulma cüreti de gösterilseydi. Soruşturmanın bununla ve mevzuattan kaldırılan subay andını okumaları ile ilgisi yokmuş. Ama disiplinsizlik yapmışlar. Nasıl yapmışlar? Amirlerinin ikazlarına rağmen kasıtlı, organize ve planlı bir şekilde kendi aralarında o töreni düzenlemişler. Tekrar tekrar altını çizelim. Teğmenler komutanlarının resmi törende subay andı okunmayacak emrine uydular mı? Uydular. Efendim sonrasında sıralı amirler izin vermediği halde toplanıp bunu yapmışlar. Soruşturma kapsamında amirlerinin resmi tören sonrasında teğmenlerin ne yapacağından haberdar olmadığı anlaşıldı. Bu bir. Teğmenler emre uymadıkları, komutanları da tören sonrası için niye emir vermediniz, engel olmadınız gerekçesiyle ihraç edilmek isteniyor, bu da iki. Yani bir taraf verilmeyen emirle diğer taraf ise verilmeyen bu emri yerine getirmemekle suçlanıyor. Bu yüzden de bu anlamsız sürecin içinden çıkılamıyor. Delil ve tanık bulunmaya çalışılıyor. Bizzat Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Yüksek Disiplin Kurulu'nun yirmi beş Kasım'da toplanacağını açıkladı ama olmadı. Teğmenlerin dosyası Yüksek Disiplin Kurulu'na geldiğinde dönem birincisi Ebru Eroğlu ve bir diğer teğmenin okuduğu Topçu Okulu'ndaki amirlerin raporun sonuç bölümüne kanaatlarını yazmadığı görüldü. Bunun üzerine iki teğmenin dosyası kanaatı netleştirin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayrılmaları talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevki uygundur yazın denilerek iade edildi.
Bu eksiklik giderilip dosyalar tekrar Yüksek Disiplin Kurulu'na gönderildi. Bu arada Tuzla Piyade Okulu'na giden teğmenlere içeriği gösterilmeyen bir metnin imzalatılmak istendiği ortaya çıktı. Söz konusu metnin teğmenlerin yemin töreninden bir gün önce toplantı yapıp bu konuda karar aldıklarına ilişkin bir itirafname olduğu öne sürüldü. Geçtiğimiz günlerde diğer sınıf okullarında da benzer bir teşebbüste bulunulduğunu öğrendik. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihracı istenen beş teğmen dışında törene katılan diğer teğmenlerin bir bölümüne ikaz, bir bölümüne emre itaatsizlikten savunma gönderildiğini de geçenlerde duyurduk. Emre itaatsizlikten savunması istenen teğmenlere gönderilen yazıda şu yazıyormuş. Tabur komutanı size emir vermesine rağmen tören sonrası alanı terk etmeyerek devre birincisinin anonsuyla toplanan gruba katıldığınız ve programda yer almayan anda yaptığınız tespit edilmiş, bunun emre itaatsizlik disiplinsizliğini oluşturacağı değerlendirilmiştir. Haydi buyurun, bir daha buradan yakın. Komutanların suçu emir vermemek ve gerekli tedbirleri almamak değil miydi? Bu yüzden onların da ihracı istenmemiş miydi? Bu vesileyle teğmenlerin ihracı konusuyla ilgili olmayan, dönemin birincisi Ebru Eroğlu'nun eğitim gördüğü Topçu Okulu hakkındaki bir iddiayı aktaralım. Okul komutanı hakkında başka konularda epey şikayet varmış. Öyle ki bir personel tam üç kez Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na mektup yazmış. Hiçbir işlem yapılmamış. Bunun üzerine dördüncü bir mektup kaleme alınıp gereği yapılmazsa bunu kamuoyuyla paylaşacağız denilince apar topar idari tahkikat başlatılmış ve okul komutanına uyarı cezası verilmiş. Teğmenlerin töreninin tartışıldığı ilk günlerde bir Eylül'de Milli Savunma Bakanlığı'nda resmi dilekçeye dökülmüş bir şikayeti gündeme getirdik. Dilekçe, bakanlıkta görev yapan bir bando yarbaya aitti. İddiasına göre aynı odayı paylaştığı bir uzman, dini vaaz söylemlerinde bulununca onu uyarır. Uzman, sen fıkıh bilmiyorsun, bu yüzden cahilsin karşılığını vermekle yetinmez, subayın üzerine yürür. Bir süre sonra Milli Savunma Bakanlığı'nın sivil yöneticilerinden birisi subayı odasına çağırıp mafyatik bir oturma ve hitabet tarzıyla azarlar. Subay da bu yaşananları anlatıp bakanlıktan şu talepte bulunur. Bu konuda menzil tarikatı ya da başka bir paralel yapı kapsamında davranılarak tarafıma karşı mobbing olarak hareket edildiğini düşünmekteyim. Konuyla ilgili gerekli disiplin incelemesinin yapılarak ismi geçen personeller hakkında gerekli idari işlemlerin yapılmasını arz ederim. Bizden sonra Sözcü'den Saygı Öztürk iki kez üç ve on dört Eylül tarihlerinde aynı konuyu gündeme getirerek Yarbay'ın kendi isteği dışında Şırnak'a atandığını, buradaki birlikte Din İşleri ve Moral Şubesi Müdürlüğü'ne verildiğini anlatıp önce bakalım Milli Savunma Bakanlığı bu konuda adım atacak mı sorusunu yöneltti. İkinci yazısında da soruşturma olsa açıklanırdı dedi. Ama teğmenlerin ihracı konusunda canla başla çalışan Milli Savunma Bakanlığı'ndan bakanlıkta yaşanan bu olayla ilgili hiçbir ses çıkmadı. Acaba neden?
A K P'nin belediyelere kayyum atamasını konuşuyoruz ya, kayyum uygulamasında rekora giden bir kurumumuz var. Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurduğu Türk Hava Kurumu, iki bin on dokuz yılından beri kayyum yönetiminde. Güya ilk kayyum heyeti kurumu toparlayıp Türk Hava Kurumu'nu olağan kongreye götürecekti. Olmadı. Bir yıl önce yeni bir kayyum heyeti atandı. Onların da Türk Hava Kurumu'nu olağan kongreye götürme niyeti yok. Geçen yıl atanan kayyum heyeti başkanı Kemal Yurtnaç, Başbakanlık Müşavirliği, Yozgat Valiliği yapmış birisi. Halen İçişleri Bakanlığı Mülkiye Baş Müfettişi olan Yurtnaç, iki bin on beş yılında A K P'den Tokat Milletvekili aday adayı olan bir isim. Geçtiğimiz Cuma günü Kemal Yurtnaç'ın önemli bir misafiri vardı. Bu misafir, Hava Kuvvetleri Komutanlığı Değerlendirme ve Denetleme Başkanı Pilot Tümgeneral Selçuk Aygün'dü. Görüşmede Türk Hava Kurumu'nun yüzüncü yılına yaklaşan geçmişi ve bu sürecin Türk havacılığına olan katkıları vurgulanıp, iki kurum arasındaki işbirliğinin güçlendirilmesi ve havacılığın gelişimine yönelik ortak projelerin konuşulduğu açıklandı. Asıl dikkat çeken ise Kayyum Başkan Yurtnaç'ın Pilot Tümgeneral Selçuk Aygün'e Elif harfi hediye etmesi oldu. Neyse, biz yaptıkları disiplinsizlikle Türk Silahlı Kuvvetleri'ni sarsan teğmenleri konuşmaya devam edelim.